Şimdi kalbin tatmini. Şimdi bu kelimede böyle bir latif nükte var. Şimdi normalde kalp her zaman hareketli olan bir azadır. Daima çarpar, değil mi? Şimdi o hareket içinde devamlı hareket ettiğinde insan yaşıyor, yani o hareketin devamında. Ama insan böyle bir endişe, bir eleme düçar olduğunda, merak ettiğinde o kalp böyle çarpıyor. Kalbi şimdi normal çarptığında hissetmiyorsun. Şey olduğunda düşünceler, fikirler akla, kalbe geldiğinde o kalp böyle çarpıyor. Hani diyorsun ya yüreğim ağzımdan gelecek yani gibi. Şimdi şu şey, bu ızdırap haleti, işte ona kalbim çarpıyor diyoruz. Anladınız mı şimdi? Ya benim kalbim çarpıyor diyor. Bende bir hastalık var. Halbuki kalp çarpmasa ölürsün. Yani oradaki murat devamlı böyle şeyi. Değil mi? Fazlaca çarpması. Izdırap buna temsil edilmiş. Güya ki yani adam endişe içinde olduğunda o kalp hızla çarpıyor. Ama sükunet hali geldiğinde kalbi duruyor. Sakin oluyor. Anladınız mı? Sükunet dediğimiz şey o. Şimdi kalp denmesinin sebebi ne? Şimdi bu tabii maddi kalbi anlattık. Ayette kastedilen manevi kalp. Şu maddi kalp değil. O manevi bir latife olan kalp ki o kalbin de tabii bu kalple bir irtibatı var. Ama asıl o hisseden cihaz o manevi latife olan kalptir. İkisi birbiriyle irtibatı olmakla beraber mahiyetleri de birbirinin aynı. Şimdi alemi cismaniyet, alemi ruhaniyatın üzerine geçirilmiş tenteneli bir perde. Onun için şu alemi cismaniyetle alemi ruhani birbirine benzer. Bunun ruhani haletidir. İnsanın maddi bedeni neyse manevi letaifi de onun gibi çalışır. Bazısı kalp gibi, bazısı ciğer gibi, anladın mı? Böbrek gibi, her biri de ona, bir derece ona benziyor. İnsanın manevi kalbi, manevi hayatındaki o kalp şu maddi hayatındaki kalp gibidir. Şimdi ne yapıyor? Neden buna kalp dendi? Çünkü o manevi kalp, kalp değiştirmek demektir. Sabit olmaz. İnsanın fikri geniş, bundan dolayı arzuları, ihtiyaçları, alakaları geniş. Alemin her tarafına bundan dolayı alakaları ve ihtiyacı yayılmış. Emel ve arzuları dünyayı taşmış, ebede kadar gidiyor. Bu kalbin her birinde bir alaka. Yüzünü ona döndürüyor. Onu da istiyor, onu da istiyor, onunla alakadar, bununla da alakadar. Ve de insana şiddetli bir merak ve taharri hakikat arzusu verilmiş. Hakikati araştırıyor.
En kuvvetli şey değil mi? Hislerden birisidir. O hakikat nedir onu çözmek ister. Çözemediğinde de yine şeydir ha, ızdırap ve debdebe içindedir. Şimdi bu kalp bundan dolayı insanın yüzü böyle kesrete dönük olduğundan yerinde durmaz. Her an değişir. Aynı şu maddi kalp gibi durmadan çarpıyor. Şu anda bir şey düşünüyorsun, bir saat sonra başka bir şey, bir saat sonra başka bir şey. Halden hale geçiyorsun. Daima inkılap içinde. Bu daimi inkılap ise insanı elem ve ızdırabata sokar. Fikrini dağıtır, müşevveş eder. Perişan eden odur insanı. Yorar, manevi yükü çok ağırdır. Bunu uzun anlatmaya gerek yok. Kendine bakan zaten görür. Bak kafandaki, aklındaki, kalbindeki hissiyata, duygulara, arzulara, kainatla olan şeyine, bütün o alakalarına bak. Her bir şeyle alakadar olduğun için o binlerce, o kesretten gelen, o çokluktan gelen senin kafanı dövüyor, kalbini yoruyor, ruhunu incitiyor. Boğulur. Teneffüs vahdettedir. Biri arar onun için. Tamam, bir. Şimdi şu alaka hissiyatı terk edemez. Yani kendinden söküp atamaz. Ama bu kadar kesret, yüzünü bu kadar şeye dönmek olmaz ki, tek yüzüm var. Değil mi? Kalbimin o inkılaplardan kurtulup debdebeden kurtulması, sübutu, sebatı için şey lazım. Bir vahdet lazım. Şimdi bak, maddi kalp nasıl o insanın bütün azalarına, bütün hücrelerine her daim kanı pompalıyor. İnsanın bütün istidatları, letaifi hepsi, onların da ihtiyaçları var, gıdaları var, arzuları var, alakaları var. Onları besleyen, onlara gıdalarını gönderen de kalptir. Kalpten besleniyor. Mananın esası odur. İnsan o kalpten ibaret. Manevi kalpten ibaret. Hepsinin hazinesi onda. O yetiştirecek onu. Şimdi Allah'a iman kalbe girdiğinde, bu dediğim bak şuradaki gelecek pencerenin güzel anlaşılması için önce bu ayeti iyi anlamak lazım. Onun için dikkatli dinleyin. Şimdi Allah'a iman kalbe girdiğinde o kalp Allah, Allah, Allah diyerek o kanı, o manevi gıdayı pompalar, o zikri ilahi. Her hacet senin letaifinin, istidatlarının her birinin ayrı ayrı haceti var, arzuları var, elemleri var. Bunların her birinin çaresi aynı zikirdedir. Allah zikrindedir. Çünkü nihayetsiz kadir ve nihayetsiz rahim olan bir zattır Allahu Teala. Allah demek budur. Onun kudret ve rahmetini ifade eder. Allah dendi mi bu Allah zikri medet veriyor. Kan gibi. Her istidadına, her ihtiyacına, ebede karşı kadar uzanan arzuların var. Allah dermanı orada mı? Kan gibi gıdası orada mı?
Allah'dır, kadirdir. Allah'dır, baki olduğu için bekayı verir. Rahmandır, Rahim'dir, ebedi saadeti verir. Bu kainatın sırrını, tılsımını merak ediyorsun. Bu alemin cemal ve kemalin, alemde görünen cemal ve kemale meftunsun, onların bekasını arzu ediyorsun. Ama fena ve zevale gidince ızdırap içindesin. Neden bu güzeller kayboluyor? Bu kamil masnular neden yok oluyor? Milyon yaşamaya layıktı. Bunların anlamı ne? Abes midir bu? Bu düşünce aklı ızdırap içinde boğar. Allah dedin mi hepsi orada şeyini, gıdasını bulur, ilacını, hastalığının da ilacını bulur. Demek ki bir vacibül vücud var. Cemal ve kemal onundur. Bunlar da onun eserleridir. Onun cemal ve kemalinin ayneleridir. O zaman cemal ve kemal kaybolmuyor. Baki bir zatın cemal ve kemalidir onlar. Ancak aynalar değişiyor. Anlaşıldı mı? Ve her bir mevcut kıymetli işlerde çalışıyor diye. Demek Allah zikri o kalbe girdi mi bütün şeyler, bütün o istidadın, şeylerin, letaifin hepsi gıdalarını böyle onda bulabiliyorlar. O zaman evvelde kesret içinde boğulurken, yani her derdin, her elemin, her ihtiyacın senin kalbin için bir dert, sıkıntı. Onun yüzünü çeviriyor değil mi? Ayrı ayrı şeyler. Bir tane derdin yok. Birinden bile acizsin, kaldı ki binlerce. Ama her suale tek cevap var. Her haceti tek bir şey kaza ediyor. Her derdinin dermanı bir tek şey olduğunda vahdet olur. Kalp o zaman yalnız ona döndüğünde aha bu deptebesi var ya, bu çarpması biter. Kalbe sebat, fikre istikamet verir. Tek bir şeye yönelir. Bir tek Allah'a. La ilahe illallah. La ilahe, bütün Allah'tan gayri ilahları reddetti. Ama bu ızdırap değil. O zaten belaydı başımıza. Bizi o belalardan kurtarıyor. Başka yok ilah. İllallah. Yalnız Allah var. Kalp ne oldu? Sabit oldu. Nazar dosdoğru oldu. Ve eslim vecheke lillah. Ve eslim vecheke liddini hanifen ve eslemu vecehu lillah. Değil mi? Nasıl da ayetteki? Yanlış okumayayım. Bela men esleme vecehu lillah. Yüzünü Allah'a teslim eden. Allah'a teslim işte bu tevhiddir ha. Yalnız ona yönelmek. Başka her şeyden yüzünü çevirmek. Ve men yuslim vecehu ilallah. Yüzünü Allah'a teslim eden ve huve muhsinun. Ameli salihle beraber fakat istemseke bil urvetil vuska. Kopmaz bir kulpa tutunmuştur. Ve akim vecheke liddini hanife. Ha, biri de öyle değil. Dinine hanif olarak, yüzünü hanif olarak Allah'ın dinine ikame eyle. Bak bütün bunlar da hep bu manayı anlatıyor. Sırat-ı müstakim, doğru yol, dümdüz. Eğrilik yok. Ya Rabbi yüzümüzü senden başkasına çevirme.
Amin.
Kalbimize ya Rabbi senden gayrisini koyma. Bu kesret ve teşeddütle bizi ızdırap içinde boğma ya Rabbi. O kalp ayne-i sameddir. Yalnız o vahdetle kalp mutmain olur. İşte o vahdet bize teneffüstür. Sükunettir. Sükuneti anladık mı? O debdebeden kurtuluyor. Şeyde mesela kelime-i tevhid için Allahu Teala el kavlu sabit diyor. Sabit söz. Sabit olması bundandır. Yusebbitullahu ellezine amenu bil kavli sabiti fil hayati dünya ve fil ahire. Allah dünya hayatında da ahiret hayatında da iman edenleri kavli sabitle, yani sabit muhkem söz ki evvelinde o kökü yerde sağlam ağaca benzetti ya, çünkü haktır, hakikattir, vahdettir, kainata kök salmış. O kavli sabit olan kelime-i tevhidle iman edenleri tespit eder, sebat verir. Fikri dağılmaz, kalbi mutmain, her şeye karşı la ilahe illallah. Dünya hayatında da ahiret hayatında da. Kabirde, haşirde, sıratta, mizanda, hepsinde. Kalplerini onunla tespit eder. O kavli sabit, bu Allah'ın ihsanıdır. Kalbe o iman ve yakin girdi mi kalp sükunet bulur. Yoksa var ya, aham böyle vurur ki yüreği ağzına gelir. İman edenlerin kalpleri, sadırları inşirah bulur, genişler. Öbürlerinin ise sadırları daralır. Kalp o sadra sığmıyor. Anladık mı burayı? Şimdi fıtratta yalan yoktur. Allahu Teala insana o hak ve hakikatten haber vermek için ve onu idrak etmesi için kalp merkezinde onun cihazatı hükmünde olan akıl ve sair letaifi de ona vermiş. Bunlarla idrak ediyor. Bu latifelerdeki ızdırap onun batıl olduğunu gösterir. Hiçbir akıl kesreti kabul edemez. Ne kadar felsefi laflar söylese akıl, aklı selim baktığında bu olmaz. Yani o akıl bunu hazmedemez, ızdırap içindedir. Yani böyle mesela her bir masnuk, mesela bir sinek ki bütün esbab birleşse onu yapmaktan acizdir. Yani böyle cami, cahil, şuursuz esbabın, tabiatın içtima ederek böyle onu yaptığını, binlerce güya ilahın bir noktada ittifak edip onu yaptığını düşünmek. Hele ki yani ilah değil, cami zerreler ilahlık sıfatlarını vereceksin. Ya hangi akıl bunu kabul eder? Bu zıkkımı o akıl yiyemez. Vücut bunu hazmetmez. Anlaşıldı mı? Akıl bunu kabul etmediği gibi kalp, vicdan bunu kabul etmez. Ruh bunu kabul etmez. Dalaletten gelen ne kadar elem varsa akli ızdıraplar, kalbi ızdıraplar, esası o. Ruhi ızdıraplar, bütün keşmekeşlik, fikrin dağınıklığı, işte bunlar hepsi vahdeti ispat eder.